Teşekkür ederek başlamak istiyorum konuşmama. Çünkü siz Cumhuriyet için, şehitler için, vatan için meşalelerinizle ve bayrağınızla yürüdünüz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yüreklerinde Cumhuriyeti, yüreklerinde bağımsızlığı, yüreklerinde ulusal birliği, yüreklerinde kardeşliği taşıyarak meydanlarımızı dolduran sevgili İstanbullular, sevgili Beşiktaşlılar, çağdaşlığın seçkin erleri, Mustafa Kemal'in askerleri, Cumhuriyetimizin seksen dördüncü yılı kutlu ve mutlu olsun. Bugün coşku ile üzüntüyü, sevinç ile tasayı, özgüven ile ihaneti bir arada yaşıyoruz. Ulusumuzun Osmanlı Devleti'nin küllerinden, ümmet ve kul, kul kültüründen çağdaş, ilerici ve aydınlık Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaratışının seksen dördüncü yılındayız. Kutlu olsun. Sizlerdeki bu yürek, sizlerdeki bu aşk, sizlerdeki bu kardeşlik ve dayanışma olduğu sürece Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır.
Sevgili Beşiktaşlılar, Cumhuriyetimize ve ulusal birliğimize yönelik tehlikeler bir avuç hainin işi değildir. Ulusal birliğimiz, kardeşliğimiz küresel bir tertip ve tuzakla karşı karşıyadır. Türkiye bu tehlikelerin farkındadır. Bu tehlikenin farkında olduğumuz için meydanlarda yan yana haykırmaktayız. Ulusal egemenliği ve bütünlüğü korumak, insanı ve aklı korumak için meydanlarda omuz omuzayız. Bu nedenle Cumhuriyetimizin seksen dördüncü yılını teröre verdiğimiz şehitleri içimiz yanarak ama şükran ve saygıyla anarak kutlayacağız. Şehitlerimize, gazilerimize ve onları vatana ısmarlayan anne ve babalara, gelin kadınlarımıza şükranlarımızı ifade ederek kutlayacağız. Kuşkusuz Cumhuriyetimizin seksen dördüncü yılında en anlamlı kutlama teröre, bölücülüğe ve emperyalist tuzaklara karşı hep birlikte tek bir yumrukla duracağımızı haykırmaktır. Vatanın bölünmezliği ve ulusun bağımsızlığı için ilkelerimize sıkı sıkıya sarılmaktır. Cumhuriyet ideallerinin önündeki engellere, Cumhuriyet ışığının üstüne abanmış karanlıklara karşı savaşmaktır.
Bayrak gözüme girdi. Ben de Marmaris.
Yürüyor ya aynı zamanda.
Çok güzel ya, şuraya bak. Oğlum bana bak.
Ya düşünsene şimdi.
Gelmez, gelmez.